Kırklareli'nin Demirköy ilçesinde Ramazan Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı günü ilginç bir olay yaşandı. 3 şüpheli arkamda görmüş olduğunuz cenaze aracını çaldı. Şüpheliler cenaze aracıyla güvenlik güçlerini atlatıp Çorlu'ya gitti. Ve dönüş yolundaysa jandarma tarafından haber verilmesi üzerine yakalandı. Yakalanan şüphelilerin üzerinden uyuşturucu madde ele geçirildi. Sorgularında ise bu cenaze aracını uyuşturucu madde almak için çaldıkları anlaşıldı. Hatıra kalsın. Buyurun.
Şimdi ben bir şey pek bilgim yok yani. Onun için pek bir şey söyleyemem yani.
Tamam. Teşekkürler. İyi günler amca.
Yani ilçe için kötü oldu tabii ki.
Hı hı.
Yine hani Allah herkese akıl fikir versin. Sevdiğimiz bir arkadaşımızdı ama bu nasıl diyeyim mağduriyet uyuşturucudan dolayı oluyor.
Evet.
İnşallah Allah onu kurtarsın bu yoldan. Gece olmuş olay sadece.
Hı hı.
Haberlerde okuduğumuz kadarıyla biliyoruz biz de. Çok bir bilgimiz yok yani.
Tabii sokağa çıkma yasağı vardı.
Tabii sokağa çıkma yasağı devam ediyordu. O arada olmuş zaten. Yine dediğim gibi Allah herkesi o yoldan kurtarsın.
Ya.
Şimdi duyunca tabii şok olduk. Demirköy'de bu gençlerin böyle yapması. Şimdi başıboşluğun bir belirtisi bu. Bu cenaze aracının anahtarı üzerinde unutulmuş. Hani güvenliğin, hani bekçin ve yani burada bir başıboşluk var yani. Tamam, çocuklar bir cahillik yapmış. Kötü bir şey de. Bunun sonrasını da araştırmak lazım. Bundan sonra bu araçların üzerinde anahtar bırakanların da bir kere vebal borcu var yani.
Yok, bu konuda yorumlayacak bir şey yok.
Evet.
Bizim komşumuz, arkadaşımızın oğlu olduğu için daha da üzülüyoruz. Yapılmaması gereken bir olaydı. Hani bu konu hakkında da pek bilgimiz yok. Konuşmak da istemiyoruz. Konu bu kadar.
İnsanlık bence ölmüş yani cenaze aracını çalmak için yani insanlık nasıl düşmüş bu kadar? Yani hayret, ay şaşırdık mı şaşırdık yani. Vallahi yani şok olduk bence yani çünkü yani kaçırmak tamam da yani hani başka araba çalarsın tamam ama belediyenin malı, cenaze aracı, dinimize, insanlığa karşı bence bir şey. Yani çok düşmüşler bence.
Çok üzücü bir olay. Böyle bir şey görülmediğine buna çok yadırgadık yani.
Yani cenaze...
Akla gelmeyecek bir şeyler.
Evet.
Yani bunu ne bileyim böyle akıllı bir insan yapmaz.
Tutuksuz yargılanan Sönmez Sur'un kardeşiyim. Benim kardeşim zaten sicili hiçbir şekilde yok. Bu haberlere getirmeleri de başka bir nedenleri var diye düşünüyorum. Çünkü kardeşim hani bu olaylarla hiçbir zaman iş olmadı. Şirketi var, esnaf, işinde gücünde. Zaten araba çalma gibi bir durum yok çünkü kapısında iki tane arabası var. Son model arabası var, bir tane orta sınıf bir arabası var.
Ama evet o gün sokağa çıkma yasağı var ve cenaze aracı.
Evet. Evet yani şimdi de akıl var, mantık var. Yakalanan diğer kişi de zaten cezaevinden yeni çıktı. Yani o hangi akılla cenaze aracıyla yasak olan bir günde çıkıp gitsin ki?
Hı hı.
Samet Akarsu denilen kişi kardeşim tam alkol alıyor. Askere ayın 5'inde askere gidecek diye abisi çağırıyor işte Uğur çağırıyor. Diyor ki gel diyor içki içelim Sönmez kafamızı dağıtalım diyor.
Hı hı.
O da tamam diyor abi gidelim diyor. Neyse bunlar içiyorlar. Tabii kafaları güzel oluyor. Ondan sonra Samet belediyenin arabasıyla geliyor. Diyor ki ya diyor benim ağlıyor, zırlıyor diyor benim babaannem öldü diyor. Çocuk zaten madde bağımlısı. Kötü bir insan da değil. Ama bunu bütün Demirköy biliyor.
Evet.
Diyor benim babaannem öldü, ağlıyor zırlıyor, bizimkiler de biniyor diyor. Gideceğiz cenazeyi alacağız, başkan bana anahtarı verdi diyor.
Zaten olayın gerçekleştiği andan sonra güvenlik güçlerimizle beraber gerekli kamera kayıtlarını falan inceledik. Baktık kim yapabilir. Zaten bu şahıslar belli başlı kişiler. İlçemizde bilinen madde bağımlı çocuklar. Yani ne diyeyim yani diyecek bir şey bulamıyorum. Bu saatten sonra çok üzüldük. Yani keşke olmasaydı.
Yani ilçemiz adına bu şekilde duyulduğu için çok üzülmüş.
Siz nasıl fark ettiniz cenaze aracını?
Biz bayram dolayısıyla sokağa çıkma yasağı vardı. Ben şahsım evdeydim. Zabıta amirimize bir telefon geliyor. Telefonda aslında kanalizasyon vesaire diğer sorunlarla alakalı. Vatandaşımız arıyor işte böyle. Vatandaşımız da cenaze aracını görmüş. İşte bir köye giderken cenaze mi var diye soruyor. Zabıta amirimize. O da yok diyor, yani ben görevlendirmedim falan. O da işte diğer personelimizi arıyor. Yani cenaze aracıyla işte su patlağı oluyor vesaire, öyle diğer araç arızalı olduğunda acil o da gidebiliyor. Sizde mi diye bütün personel de şey olunca yok diyor. Sonra da tekrar beni arıyor. Başkanım görevlendirdiniz mi falan. Biz de görevlendirmedik diyoruz. Ondan sonra zaten direkt hemen güvenlik güçlerimize haber verdik. Emniyete, işte jandarmaya vesaire. O şekilde farkına vardık biz de. Yani vatandaş bizi aramasa yani <laughs> biz de zabıtalarımız işte vefa destek grubunda falan olduğu için biraz görevleri yoğun bir şekilde devam ettiği için zaten normal mesailerinde buradaydılar. Yani buradayken 10 dakika 15 dakika sonra belki de takip etmişler. Ondan sonra araç alıyorlar yani.
Da kötü söylemiyorlar ama bu uyuşturucu kullanan kişinin daha önce de işte araçları böyle zaman zaman alıp kullandığını söylüyor.
Araç değil zaten.
Eski bir araç.
Burada hurdaya ayıracağımız bir araç.
Onu çalıştırmışlar, götürmüşler bir şekilde.
Yani zaten.